Selam arkadaşlar, bugün sizlerle beraber nasıl bir PC'de nasıl bağlantı kopyalanır onu göstereceğim. Bak şimdi şurada odaklıyor değil mi? Bak KB eklemesi buradan dur. Ha. Şuradan kaldır tuşuna bastım. Şimdi benim istediğim uygulama var mı? Bak buraya buna uğraşmayın, direkt gelin şu. Şunu şöyle, hayır dur. Dur bir saniye, yok. Delete. Heh. Şöyle şunun üstüne kopyala ve sonra üstüne tık yap. Kopyala. Kopyala yazıyor bak. Bak sonra şuradaki kopyalaya basınca burada bizim şeyimizi kaydediyor. Sonra ben bir buradan çıkıyoruz. Kısa yol ekle tuşu var. Ona basıyoruz. Ben buraya adını KBH Games olarak gireceğim. Çünkü adı KBH Games. Şöyle G Games. Sonra buraya da URL eklerse lan kapandı, dur. Ha, şuraya. Şurada URL yazıyor ya buraya. Şu sol tık yapıyor. Sağ değil mi? Ha, bu sağa tıklıyoruz. Sonra buraya yapıştır işareti var. Sonra buraya yapıştır diyoruz. Bak direkt kopyalanıyor buraya. Sonra enterlıyorsunuz. Bitti diyorsunuz. Ve kısa yol eklendi. Artık bir dahakine buradan girebiliriz. Görüşürüz.